Çek çek çek.
Demek buradasın Yıldız.
Şule, sen iyi misin?
Değilim. Ölüyorum ben Yıldız.
Allah aşkına işleri daha da zorlaştırma haydi.
Hayır gerçekten. Gerçekten ölüyorum Yıldız. Günlerim sayılı.
Bu yalanlarını git başkalarına anlat. Belki etrafında sağa inanan birileri kalmıştır.
İnanmıyorsun değil mi? Ben senin gözünde bu kadar kötü, bu kadar yalancı bir insan mıyım?
Şule, benim seninle harcayacak vaktim yok. Haydi.
Beynimde bir tümör var. Kötü huylu. Teşhis edildiğinde çoktan son evreye varmıştı bile.
Bir bu kalmıştı değil mi denemediğin?
Bana inanmayacağını tahmin etmiştim zaten. O yüzden bütün belgelerimi yanımda getirdim. Al. Al bana inanmıyorsan raporlarıma bak.
Beni hiçbir şeye inandırmak zorunda değilsin.
Bana inanmak zorundasın Yıldız. Lütfen. Sadece bak.
Dördüncü evre beyin tümörü. Çabuk büyüyor. Hızlı yayılıyor. Bir yıl demişti doktor. Altı ay önce.
Ne için bir yıl?
Ne olduğunu anladın işte Yıldız. Bir yıl ömrüm kalmıştı. Ama altı ayı bitti bile. Altı ayı kaldı.
Peki bunları neden bana anlatıyorsun?
Çünkü Kuzey'e anlatamam. Bana acımasını istemiyorum. Sevdiğim adamın bana o gözle bakması şu azıcık kalan zamanımda isteyeceğim son şey bile değil. E kızlarıma da söyleyemem. Zaten bir anne kızlarını altı ay sonra öleceğini nasıl söylüyor?
Kimse kimseye öyle kolay kolay ömür biçemez. O yüzden sen bu altı ay fikrine çok kendini kaptırma.
Doktorlar ömür biçmiyor. Gerçekleri söylüyor. Beynimdeki tümör o kadar hızlı ilerliyormuş ki ameliyat şansım bile yokmuş. Zaten düşünsene, kafanın içinde saatli bir bombayla ne kadar yaşayabilirsin ki?
İyi ama bunları niye bana anlatıyorsun? Benden ne istiyorsun Şule?
Çünkü son zamanlarımı huzurla geçirmek istiyorum. Kocamla, kızlarımla geçirmek istiyorum. Bunu ölmek üzere olan bir annenin son arzusu diye düşün. O yüzden lütfen, lütfen Kuzey'den ve kızlarımdan uzak dur. Ben öldükten sonra ne istersen yaparsın, ne istersen. Biliyorum, ölümüm senin elinde değil. Ama kalan hayatımı huzur içinde geçirmem senin elinde. Sana yalvarıyorum Yıldız. Yalvarırım. Lütfen hayatımızdan çık. Ve huzur içinde ölmeme izin ver.